Herkese merhaba, ben Cüneyt. Metin2 oynayacağız bugün. Normalde ben bayağıdır Metin2 oynamıyordum, bırakmıştım. Şimdi tekrardan başlamak istedim. Bu seri EP'siz yardımsız olacak. Normalde şaman oynayacaktım farklılık olsun diye. Çünkü ben şaman oynamamıştım ama çok zor. Çok arsız zor olduğu için savaşçıdan devam. Ben bu adamla geldim, bu adamla giderim arkadaş dedim. Ve Cüneytoviç isimli karakterimizi oluşturdum. SV'miz Ruby Lucifer. Şimdi EP'siz yardımsız başlayacağımız için de birazcık görevlerden ilerlemeyi düşünüyorum. Çünkü ben görev yapmayı zaten bu oyunda çok seviyorum. Hatta hangi serverdı? Bu şeylerin geldiği server bilirsiniz. Polonyalıların geldiği, sarı bayrak olduğu server. Orada görev yapınca ödül veriyordu. Ben de işte gücüm yettiğince bütün görevleri yaptım. Son böyle 5-10 gün kala bunlar leveli kasmış kasmış. Yuhara görevlerini bir yaptılar. Beni var ya silip süpürdüler, 10. zor oldum. Bu ne? Cebe attım. Neyse o orada kalsın. Şimdi şöyle çıtırdan başlayalım görevlerimize. Aynı şehir bekçisi. Zaten iki çarı da ben denediğim için olaya biraz hakimim arkadaşlar. Şuradan Nos'u da veriyorum. Nos'u veriyorum. Şöyle bir ufak ufak görevlerimizi yapalım. Arada bir durduracağım. Çok yürümem lazım olacak çünkü. Ama onun haricinde arkadaşlarım yani sıkıntı yok. Tabii ki de genç kahraman Durendal'ın intikamcısı. Bu isimleri kim koyuyor ya acaba? Şunu da attık. Ben şimdi ufaktan görevleri göstereyim. Zaten bu görevler çok çok basit. Aslında bunların nasıl yapıldığının çok bir önemi yok. Hemen şuraya gidiyoruz satıcıya. Ben birazcık da bu oyunu bu arada böyle para kazanma odaklı, hani oyundaki yan kazanma odaklı değil de birazcık daha bir keyfi. Kendi itemimi kendi imece usulü mü denir? Kendi itemimi kendim yapmayı, simyamı kendim yapmayı seviyorum. O yüzden hep de zarar ederim. Hiç de gelişemem. Bu seri umarım güzel, şanslı bir seri olur. Bilmiyorum, benim gibi oynayan var mı? Ben bu oyun kim böyle ilerlediğini görsem hep işte böyle bir ticaret. Hep böyle mesela işte Yasin G'yi izliyorum YouTube'dan. Mesela o hep ticaret yapıyor. Belki benden büyüktür, küçüktür bilmiyorum.
Ya bu işte de çok başarılı ama ben hiçbir zaman yok arkadaş. Benim stilim yani aslında birazcık da bilgilendirme amaçlı söylüyorum. Benim stilim de birazcık bu tarz. Şimdi ilk alıştırmayı aldık. Köpek kestirecek bize. Onun haricinde de bir av görevlerinden de aç yabani köpek çok var ya. Aç yabani köpeği alalım. Tahta kolye vermiş. İşte bu sırada da ben onları keseyim geri geleyim, olur mu? Şuradan durak. Arkadaşlarım eyvah. <laughs> Diyor kayıt açacağım, köpeğe öldüm ya. Burada ben veteriner hekimlik okuyorum. 5. sınıfım. Şimdi diyeceksin ki o zaman niye hayvan kesme oyunu oynuyorsun? Bu da benim en büyük sınavım arkadaş. Ben bu oyunu seviyorum. Ben bu oyunun, şimdi bunu demem de doğru mu? Ben bu oyunun varoşluğunu seviyorum arkadaş. Şuna bakar mısın? Senelerdir gelişmeyen, yani hiçbir, tabii ki oyunun şeyleri var. Yani ileriki seviyelere doğru gelişiyor ama yabani, hep yabani köpek. Yani aman mesela şunun şeklini değil böyle köpek mi olur? Dan ziyade hep yabani köpek. Şunları da yapalım, rapor vereceğiz. Eyvah. Yalnız ne diyorsun? Bundan sonra karşıma şaman çıkmasın diyelim mi? Şamanı da halledeyim. Hemen köye gidip geliyorum. Hemen. Arkadaşlar makaranın yanına geldim ben. Falan filan. Bir K hiçbir şey vermeyebilir. Bence bu oyundaki zaten en büyük handikap bu. Görevlerin revize edilmesi lazım deyince de birazcık şey bir cümle oldu ama. Çünkü oyunda mesela işte çok güçlü şeyler var, çok ileriki şeyler var. Mesela oyunda simya diye bir şey var. Harika bir şey. Atıyorum pet var, kuşak var vesaire ama görevler eski Metin 2'ye göre. Yani yanlış mıyım bu konuda? Abi ya yine mi oraya gideceğiz? Kafayı yersin. Yani görevler eski Metin 2'ye göre ve artık yeni Metin 2'de herkes çok güçlü. Bunlar niye böyle paspal ya? Allah Allah. Neyse arkada izler mizler. Zaten 5 kişi izleyecek videoları 3'ü bunlar olur. Rezillik. Ona da selam. Tamam. Şimdi satıcıya devam et. Edeyim geleyim mi? Hemen durduruyorum, duraklatıyorum.
Şimdi geldim arkadaşlarım. Evet. Tamam, edeceğim. Şimdi bunun babası kim? Biliyor musunuz? Ben biliyorum, zırhçı. Çünkü neden? Bugün bu görevi 3. kere yapıyorum. Az. Bir şeye başlamak çok zordur. Para kazan 314 motivasyon videosu gibi oldu ama bir şeye başlamak zor. Devam ettirmek çok çok daha zor. Yani bence aç kurt. Tamam, öldürelim. Bu arada bugün çok kasamayacağım. Gece şu an saat arsız vakitlerdeyiz. 3 gibi. Hatta şöyle mi yapalım? Şöyle yapalım. Gece saat 3. Ondan sonra bu da çok güzelmiş ha. Bu hava falan. Ondan sonra çok oynamayacağım ya. Yarın okulum var. Bir dersim var. Ona girerim. Bu arada bugün çarşambanın sabahı. Saat 3-4 gibi. Bu adam niye lütfen alemden biri izlerse. Ben normalde bu saatlerde uyuyorum. Bugün böyle fikir geldi aklıma, onu yapmak için. Tamam, aç kurt lazım. Bunlar değil aç kurtumuz. Şimdi aç kurt önemli. Bineğimiz ileride olacak diye düşünüyorum. O konuda şeyiniz olmasın. Hep yürümeyeceğiz. Allah Allah. Aç kurt yok. Heh. Bir tane bulduk. Şimdi 10 tane öldürelim bundan. Tamam tamam tamam. Aha, şurası dolu biraz. Bugün 5 level olsak bence yeter bizim için. 5 level ilk gün için yeter ya. İlk günden kaç level olalım arkadaş? Azıcık kastık. Tamam. Tamam. Miğferimiz var artık. VS. Bak, şamanları VS'ye bekliyorum. Şuna da bir şeyler gelirse. Aç alfa kurt. Olur. Olur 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 olur. Hemen de vallahi buradaymış. Harika oldu bu. Başıma gelen bugün en güzel şeylerden biri bu.
Tamam. Şunları da... Abi pis garibanız ya. Niye böyle garibanız? Vallahi pis garibanız. Savaş kalkanını da aldık. Tamam. 5 levelde olduk. Şimdi benim size sormak istediğim soru şu. Hatta köyümüze gidelim, orada soracağım. Ama merak etmeyin, köye kadar yürümeyeceğiz. Burada bir kimsenin bilmediği bir şey yapacağım. Sadece çok eski Metin2 oyuncuları bunu bilir. Haberiniz olsun. Şaka şaka. Şehirde başlayacağım işte. Birazcık da insanların canı sıkılmasın diye bir sohbet etmek. Umarım cringe oluyorsa da bu benim videom. Beğenmeyen izlemeyebilir. İzlemeyin. Ama izleseniz de çok iyi olur. İzlemezsin sen bilirsin. Kalabilirsin. Aa bu arada sunucuda event de var. Bu drop ve tecrübe bonusları da var. Herhalde bir bakım mı ne oluyormuş ya da Yutnori'den mi ondan mı bilmiyorum. Ondan sonra böyle şeyler var. Ama Yutnori'miz bitiyor. Yutnori için çok küçük ve Yutnori çok iyi bir event. Toplayan pet alınabiliyordu. Ben bir ara hatta çok denemiştim. Şimdi arkadaşlar buradan mı gidiyoruz? Buradan mı gidiyoruz? Çok kritik bir soru. Dayanıklılık. Grupları kesme. Levelimizde olmayan şeyleri kesme. Ama düşük damage. Bu zaten var ya. Arsız bela yani. Arsız bela mı olalım? Yoksa mental kuvvetimiz güçlü bir savaşçı mı? Yani savunma mı alalım, saldırı mı ve saldırı hızı mı alalım? Bunları bana yazın. Benim gönlüm tabii ki de arsız beladan yana. Kendinize çok iyi bakın. Buraya kayıt aldım değil mi? Almışım. Bu arada arkadaşlar ben telefonumu webcam olarak kullanıyorum. Çok garip bir setup var. Kameranın arkasında da. Şimdi onu da çok göstermeyeyim. Ama şöyle Allah'ım setup'ta gözüktü oradan. Neyse yapacak bir şey yok. Herkese iyi günler.